Merhaba arkadaşlar. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraber soru cevap videosu yapacağız. Bugün seri seri soruları cevaplamaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Hepinize iyi bayramlar, iyi günler diliyoruz. Oyun Mozağı kanalı kümeste kümesin kireçlenmesi zorunlu mu?
Evet. Sağlık için, temizlik için şart.
Balkonda besliyorum, hangi cinsleri önerirsiniz?
Cins önermeyeyim, o genç hayvan önereyim. Eğer sesten, kokudan rahatsız oluyorsan Çin bıldırcını yapacaksın arkadaş.
Ercan Doğan, bıldırcında kanat kesimi nasıl olur?
Doğru değil. Öyle bir şey tarif edemem. Kesinlikle kesmeyin.
Batuhan, erkek dişinin kafasını yarmış, ne yapayım abi?
Dişi az gelmiş, erkeği ayırt etsin. Veya da yaralı dişiyi ayırt etsin.
Bir şey sürmesine gerek var mı kafasına?
Ya varsa sürsün ama o kendi kendi tedavi ederse.
Ne sürsün?
Krem türü bir şey de enfeksiyon kapmaması için.
Mustafa Yiğit, bıldırcın buğday yer mi?
Yer ama bir şey vermez.
Abdullah arkadaşım, Ukrayna yumurtası neden pahalı?
Pahalı olduğu için, kaliteli olduğu için, büyük olduğu için.
iki artı bir bıldırcınım var, kafasını yarmış, ne iyi gelir demiş.
Krem sürsün veya tentürdiyot.
En iyi iyi gelecek şey yaralı veya saldıran hayvanı kümesten ayırmak.
Hı hı, kavgaya müdahale etmek.
Ee, Muhammed arkadaşım, kuluçka makinesi otuz yedi nokta yedi, nem altmış beş normal mi abi demiş.
Normal.
Osman, on iki bıldırcınım var, ne vereyim, sokağa çıkma yasağı var dört gün abi demiş.
Valla dört gün ne yapacak? Yapacağı bir şey yok.
Mesela bul, bulgur verebilir mi, buğday verebilir mi?
Bu ya hazırlıksız yakalanmaması gerekiyor. Yani bundan sonra ne dersek yanlış olur.
Önerebileceğimiz bir şey var mı?
Yok. Ya hayvanın yemi o. Bu hayvan o yemi yiyor mübarek. Sen onu ayarlaman gerekirdi.
En azından öner, bir şey önerelim de adam.
Ya bulgur mulgur verecek, pirinç pirinç. Başka evde bulunacak ne var?
Yeşillik verecek.
Hı hı.
Hepsinden az az.
Keşke bu hataya düşmeseydi.
Mehmet Güngör, elli beş günlük bıldırcın yumurtası makineye koyun, konur mu? Yani yumurtalar döllü.
Muhafaza etmesine bağlı konma.
Bıldırcınlar elli beş günlük yumurtladılar, makineye konur mu?
Ha sandım yumurta elli beş günlük ya. Valla beklesi olur da randıman vermez. Çıksa bile sağlıklı bir damızlık olmuyor.
Ee, Berat arkadaşım, bıldırcınım hastalandı, gözünü kapatıp açıyor abi, ne yapayım demiş.
Valla bilemiyorum ki vurdu mu, hasta mı, apse mi oldu? Yani bir yıkamasında tavsiye.
Ilık bir suyla hafiften böyle kafasını ıslatsa belki kendine gelebilir.
<clears throat>
Bıldırcının ayağı şişti, ödem oldu, cumuka kafesinde besliyorum, S P M kullanıyorum abi demiş.
Şimdi ya yaşlıdır bıldırcını ya da altını sık değiştirmedi.
Hı hı.
O altındaki kendi dışkısı aside hayvanın ayağını mantar yaptı.
Evet.
Veya da kendiye gelmeden önce vardı. Cumaka kafesinde olmuyor. Olmaması gerekiyor. İki şık.
İbrahim er, İbrahim e, arkadaşım sayende yumurta aldım abi kırk altıncı günde demiş.
Hayrını görsün. kırk altı bile bundan sonra fazla arkadaşlar. otuzlara kadar inebilirsiniz yumurta almak için.
Tabi bizim dediklerimizi yaparsanız.
otuz beş. Ya ki tabii ki biz bilgi veriyoruz. Onu dikkat almaları kendi menfaatlerine yani.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler. Kalan soruları da hızlı hızlı cevaplayacağız bundan sonraki videolarda.